Trakit ve tarakit. Hmm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben tahaberkusta. Bu yayında sizlerle birlikte yine beraberiz. Hadi başlayalım. Canlı chatimizde sohbet edebiliriz arkadaşlar. Yine sohbette tam gaz devam. Evet, haliniz hatırınız nasıldı arkadaşlar? İyi misiniz hayırlısıyla? Evet, canlı chat'i görebiliyorum. Canlı chat önümde açık. Sohbetlerinize her daim açığım arkadaşlar. Sohbet edebiliriz hayırlısıyla cümleten. Ay. Niye kimse gelmez ki arkadaşlar? Yayını dikey başlatsam çok kişi gelebilir ama yatay başlatıyorum. Sadece aboneler. Keşfette de olamıyorum maalesef. Ben bir Insta'ya duyuru videosu çekeyim. Şuraya yayındayım diye. Evet arkadaşlar, yayındayım şu anda. Yayına gerek sohbet edebilirsiniz benimle. Hepinizi bekliyorum canlı chat'e. Şimdi yayının linkini alalım. Nokta com'a gel. YouTube'a gel. Canlı yayınlara gel. Şu canlı yayını. Aha, bir kullanıcı izliyor mu? Evet. Paylaş.
Değil. Şuradan bağlantıyı kopyaladık arkadaşlar. Aha, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hali sıhhatiniz nasıldı inşallah. Yayında olduğumun duyurusunu yapıyorum bir saniye. Yayın yazdığımızda hikayeyi ekledim. Merhabalar. Ben Taha. Nasılsınız, iyisiniz hayırlısıyla. Canlı chat açık arkadaşlar. Sohbet edebiliriz hep beraber. Canlı chat'e yazabilirsiniz. Evet, iki kişi izliyor beni şu anda. Tüm canlı chat açık. Konuşabiliriz. Sohbet edebiliriz. Chat'e yazın, sohbet edelim arkadaşlar. Bu kadar basit. Yayınların amacı sizinle sohbet etmek, muhabbet etmek, etkileşim kurmak. Yani anlayacağın samimi bir dost ortamı. Canlı chat'e yazabilirsiniz. <laughs> Birazdan yayın toplanır. Evet. Birisi hikayemi beğenmiş. Aha, bir kişi. Moze hoş geldin. Sefalar getirdin. Nasılsın, iyisin hayırlısıyla. Moze. Moze nettin, iyisin. Ya da kim geldiyse artık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Tahaberkusta. Yani sizlere, size bir nebze olsun sohbet, muhabbet, yalnızlık gidertme, bu tip şeyler için size düşünüyorum arkadaşlar. Biraz bir nebze olsun yalnızlığınız gitsin, sohbet muhabbet edelim diye açıyorum yayınları. Aha, iki kişi, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, canlı chat'e yazabilirsiniz arkadaşlar. Tüm canlı chat'i görebiliyorum. Muhab- sohbet muhabbet edebiliriz. Örneğin bir S A merhaba yazın. Ben de merhaba, aleykümselam vesaire cevap vereyim. Sohbet muhabbet edelim kısacası arkadaşlar. Yayınların amacı sizlerle birlikte hoş vakitler. Ay. Canlı chat açık arkadaşlar. Niye göremiyoruz? Tüm canlı chat'i gösteriyor halbuki. Efendim? Bir saniye. Arkadaş. Evet arkadaşlar, arka, içeriden seslendiler. Şu anda balkondayım ben. <laughs> Bir şeyler yazın arkadaşlar. Sohbet muhabbet edelim ya. Yayının chat'i açık yani. Instagram'dan hikayemi görüp de yayına gelenlere hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz tekrardan. Ben canlı chat'i göremiyor muyum acaba ya? Canlı chat'e bakayım. Canlı chat bende gözüküyor. Ama kimse de yazıp çizmiyor arkadaşlar. Bu nasıl iştir aga? Canlı chat'e bakıyorum. Yayına geldim. Aa! Aga, ben canlı chat'i göremiyormuşum. Aga benim canlı chat gözükmüyor. Hı hı.
Bunlar kim ya? Bunlar kim aga? Eyvallah, teşekkürler Ayberk. Yayında olduğunu bilmiyordum. Canlı chat'i göremediğim için. Canlı chat bende gözükmüyor arkadaşlar. Yani ben şu anda yayını izlediğim yedek telefonumdan görebiliyorum yayını ama yok aga. Ben bir yayını hatta uygulamadan bir gir çık yapayım. Şimdi de gözükmüyor aga. Doğru diyorsun Ayberk. Vallahi billah. Ben bir yayını tazeleyip geliyorum, bekleyin.